Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle güzel bir cevizli tarçınlı kurabiye yapalım istedim. Hemen malzeme listemizi not edelim, ardından da yapımına geçelim. Hadi buyurun. Oda sıcaklığındaki margarin ya da tereyağımızla başlıyoruz ve üzerine bir yumurta kırıyoruz. Üzerine pudra şekeri, tarçın ve ince çektiğimiz cevizimizi de ekleyerek karıştırıyoruz. Kabartma tozu ve en sonda unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurma işlemine başlıyoruz. Piştikten sonra yumuşak bir doku elde etmesi için kurabiye hamurumuzu az yoğuracağız. Bunu unutmayalım. Yani ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra üzerini streçleyip yarım saatliğine buzdolabına kaldırıyoruz. Güzelce dinlenmiş olan hamurumuzu dolaptan çıkardıktan sonra iki tane yağlı kağıt arasında merdane yardımıyla yapımda da gördüğünüz gibi incecik açalım. Kesme işlemi için 5 santim çapında yuvarlak kurabiye kalıbı kullandım. Kurabiye kalıbınız yoksa eğer bir çay bardağından da yardım alabilirsiniz. Yağlı kağıt serili tepsimizin üzerine tek tek kurabiyelerimizi alalım. Verdiğim malzeme listesiyle toplamda 2 tepsi yani 60 adet kurabiye elde edeceğiz. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımızda tam 10 dakika pişireceğiz. Piştikten sonra biraz soğumaya bırakabiliriz. Şimdi de marmelatımızı biz cezvenin içerisine alalım ve biraz ısıtalım. Kaynatma işlemine geçmeyeceğiz. Sadece biraz ısıtacağız. Ve şimdi de sıra kurabiyelerimizi birleştirmekte. Bunun için bir tane kurabiyemizi alıyoruz. İçerisine bir kaşık marmelattan sürüyoruz ve üzerine ikinci kurabiyemizi kapatıyoruz. Fazla bastırmadan yağlı bir kağıt serili tepsinin üzerinde dinlendiriyoruz. Yaklaşık 5-10 dakikalık bir dinlenme kurabiyelerimizin birbirine yapışmasını yetecektir.
Erittiğimiz çikolatanın içerisine kurabiyenin kenarlarını güzelce batırıyoruz. Batırdığımız kısmı da cevize buluyoruz. Kalan çikolatamızdan şimdi de üzerine birer çay kaşığı kadar çikolata ekliyoruz. Ve bütün cevizlerimizi üzerine kapatıyoruz. Ve işte cevizli tarçınlı kurabiyemizin yapımı da bu kadardı. Çikolatasının donmasını bekledikten sonra, yani 1 saat sonra kapalı bir kavanozun içerisine yerleştirip 2 hafta muhafaza edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.